Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz Brawl Stars'ta. Hemen başlayalım. Hatta kutu açılımı yapıyorum lan, 9000 kupa oldum. Unuttum.
We can do this!
Ha, kulübeydi o. Buraya da 7 7 7 7 şeydi landı. Bak kafadan bir tane taktik atıyorum. Tutsa efsane olur. Ya Allah bismillah. Girdik ya. Gel şuraya. Gel şuraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa yaptık ya şimdi. Gel aşağı, gel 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 gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Dene. Dene abi. Bir ulti dolduralım şimdi. Hemen taktiğimi yapacağım. Ve 9000 kupa oldum arkadaşlar. Ha, biraz aşağı geliyoruz. Şuraya atıyoruz. Ha dur, yakıyorum. Şimdi Landy'yi destekliyorum. O kadar emek verdim, çıkmazsa vallahi üzülürüm bak. O kadar kupa kasıyorum. Hadi be aga. Üzüldüm. O kadar altınım oldu. Ne yapacağım ulan o kadar altına? Oğlum iki seviye lan. Burada bir seviye bak. Bakın. Şimdi iki seviye. Abi işe yaramaz taktik ama 9000 kupa olduk, bu da iyi. 9000 kupa oldum yazıyorum. 9. Aa, yanlış yazdım. 9000 kupa oldum. Abi efsane ya 9000.
Burada videoyu bitiriyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.